Arkadaşlar, bugün harika bir oyun oynayacağız. En sevdiğimiz müziğimizle dans edeceğiz.
<laughs> Dans yarışması mı yapacağız? Ben hazırım.
Evet, biz de puan verelim. <laughs> Kim daha iyi dans eder acaba? Çok heyecanlıyım. Koca ayı, senin dansın gerçekten çok güzelmiş. Ama ben daha iyi dans etmeliyim.
<laughs> Her zaman olduğu gibi çok iyiyim. <laughs> Oo Maşa! Gerçekten harika dans ediyorsun. Ben de biraz daha enerjik hareketler yapayım.
<laughs> Maşa ve koca ayıya puan verelim. Ne dersiniz? Ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok eğlenceli ve enerjiktiler. Ben de öyle düşünüyorum. İkisi de harikaydı. Aa, kazanan koca ayı ve ben miyiz? <laughs> Evet. Tebrikler. İkiniz de en yüksek puanı aldınız. Harika.